Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız sizin için olsun. Bugün cümlenin ögelerini işleyeceğiz. Cümlenin ögelerini işlerken aynı zamanda arkasından 6 tane cümle üstünde cümlenin ögelerine değineceğim. Yani özne, yüklem, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci gibi unsurlara değineceğiz. Biliyorum hepinizin başı bunlarla dertte, basit konular değil. Zor konular da değil. Aslında biraz çabalayınca yapılabilecek konular. Çok basit de diyemem ama. Çalışmak gerekiyor biraz. O zaman başlayalım. Şimdi konumuzun adı cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri temel olarak neyden oluşur? Temel ögeler ve yan ögelerden meydana gelir. Temel ögelerimiz nelerdir? Özne ve yüklemdir. Yan ögelerimiz nelerdir? Nesne, yer tamlayıcısı, zarf tümleci. Size bir sır vereyim. Zarf yer tamlayıcısının diğer adı dolaylı tümleçtir. Sorularda gördüğünüz zaman yer tamlayıcısı da olabilir, dolaylı tümleç de olabilir. Birbiri ikisinin aynısıdır. Tamam mı? Aramızda sır olarak kalsın bu ama 80 milyonun bildiği bir sır. Sır değildir ne yazık ki. Özneyi biz nasıl buluyoruz? Özne, kim ve ne sorularıyla bulunur. Tamam. Peki ben yüklemi nasıl bulacağım? Yüklemin bir sorusu yok ki. Her şey zaten yükleme soruluyor. Ona bir soru soramayız o yüzden. Yüklem öylece tek başına duruyor. Geldik nesneye. Nesne nasıl bulunuyor? Nesnenin soruları da ne, kimi ve neyidir? Ünlem koyuyorum ki emin olalım. Tamam mı? Kimi, neyi? Bu sorunun cevaplarını bulmak için ünlem koydum. Aklımızda bulunsun. Peki ben kimi ve neyi ile ne bulabilirim? Belirtili nesneyi bulurum. Belirtili nesneyi buldum. Ne sorusu ile de belirtisiz nesneyi bulacağım. Anlaştık mı? Ne sorusuyla belirtisiz nesne, kimi ve neyi sorularıyla belirtili nesneyi buluyorum. Burada anlaştık. Yer tamlayıcısına geçiyorum. Yer tamlayıcısı diğer adı neydi? Dolaylı tümleçti. Dolaylı tümleç E, D ve den eklerini alır. Nasıl yani? Mesela Nereye? Gördünüz mü? Nerede? Bakın. Ve nereden? E, D ve den. Gördünüz mü? Hepsi aynı ekleri çıktı. Yani E, D ve den ekleri nereye, nerede, nereden oldular? Bunu çeşitlendirebiliriz. Kime, kimde, kimden ya da neyden, neye, neydi? Ben bunları nasıl ezberleyeceğim diye düşünmeyin. Ben bunları nasıl ezberleyeceğim diye düşünmüyoruz, tamam mı? Çünkü bir cümle verildiği zaman o cümlenin üstünde bunları rahatlıkla bulabiliriz. Önemli olan neydi? E, D ve den ekleri. E, E, den, den, E, D. Gördük mü? Bu sebeple hiç endişelenmiyoruz. Geldik zarf tümlecine. Zarf tümlecine bakıyoruz. Zarf tümleci ne zaman, ne kadar, nereye, niçin ve nasıl sorularının cevaplarını veriyor. Hocam burada da nereye var? Burada da nereye var? Ben bunları nasıl ayırt edeceğim diyeceksiniz. Onları ayırt etmek çok basit aslında. Nasıl ayırt ediyoruz biliyor musunuz? Dikkat ettiyseniz orada E eki var. Burada E ekinden bahsetmemişiz. Orada E ekinden bahsetmediğimiz için aslında ayrımımız şu şekilde oluyor. Nereye mesela diyelim? Aşağı indi. Sorumuzu soralım. Nereye indi? Aşağı indi. Tamam. Aşağıya indi. Buna da soralım. Nereye indi? Aşağıya indi. Şimdi aradaki farkı görüyor musunuz? Burada aşağı indi, zarf tümleci oluyor.
Çünkü A, E ekleri almamış. Burada aşağıya indi. Burada haliyle ne oluyor? Yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç. Neden dolaylı tümleç? Çünkü aşağı ya. Bunları çeşitlendirebiliriz. Dışarı ya, yukarı. Gördünüz mü? Hep ek alıyor. Bu ek aldığı şekliyle benim yer tamlayıcım oluyor. Eğer ek almamış olsaydı zarf tümleci oluyordu. Burada anlaştığımızı düşünüyorum. Peki öğretmenim bu kadar mı? Hayır, bir tane daha var. O da cümle dışı unsur. Nedir bu cümle dışı unsur? Eyvah. Ah. Aman Allah'ım gibi ünlem olarak belirttiğimiz sesler bizim cümle dışı unsurumuz. Neden cümle dışı unsur? Çünkü onları ne özneye koyabiliyorum, ne yükleme, ne nesneye, ne yer tamlayıcısına, ne de zarf tümlecine. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Hadi geçelim cümlelerimize. Cümlelerimize bakıyoruz. İlk cümleden başlayalım. Numaralandıralım. Tamam. Seni unutma ihtimalinden hiç bahsetmiyor. Önce her zaman yüklemi buluyoruz. Ardından özneyi, ardından nesneyi, son olarak da tamlayıcıları buluyoruz. Baktığımız zaman yönt oluyorlar, değil mi? Bu sırada yapıyoruz. Seni unutma ihtimalinden hiç bahsetmiyor. Yükleme baktık. Yüklemle bahsetmiyor. Burası yüklem. Kim bahsetmiyor? Çünkü özneyi kim sorusuyla buluyorduk, değil mi? Seni unutma ihtimalinden hiç bahsetmiyor. Kimse yok. O zaman o bahsetmiyor. O bizim neyimiz oldu? Gizli öznemiz oldu. Öznemizi de bulduk. Nesneyi arıyoruz. Bakalım nesne var mı? Nesne için ne sorusunu soruyorduk? Ne, neyi, kimi? Neyi bahsetmiyor? Seni diyeceksiniz. Ama seni değil. Sakın buna düşmeyin, tamam mı? Bu cümle, bu bir tamlama oluyor. Tamam? Bunu bölmüyoruz. Şimdi anlatacağım. Sorularımızı sormaya devam edelim. Kimi bahsetmiyor? Neyi bahsetmiyor? Ne bahsetmiyor? Bunların cevabını bulamadım. Nesneye o zaman geçiyoruz artık. Geldik tamlayıcılarımıza. Sorumuzu soruyoruz. Neyden bahsetmiyor? Seni unutma ihtimalinden. Hangi sorumu sordum? Neyden? Neyden hangi cevabı veriyordu bana? Sonuna bak. Dan den eki var. Tabii ki yer tamlayıcısı.
Kısaltarak yazdım, anlarsın. Nasıl bahsetmiyor? Yok. Ne kadar bahsetmiyor? Hiç. Bu da bizim neyimiz oldu? Zarf tümleci. Neden zarf tümleci oldu? Zarf tümlecinin sorusu ne kadar, ne zaman gibi sorulardı ya. O yüzden benim zarf tümlecim oldu. Geldik ikinci cümleye. Her romancı başlangıçta büyük romancıları taklit ederek yazmaya başlar. Tamam. Başlar. Benim yüklemim. Bu görevimizi tamamladık. Şimdi özneyi arayacağız. Kim başlar? Her romancı. Öznemizi de bulduk. Her şey çok güzel ilerliyor. Tamam. Nesnemiz var mıymış bakalım? Neyi başlar? Yok. Ne başlar? O da yok. Kimi başlar? Büyük romancıları diyeceksiniz. Sakın kimi sorusunun cevabı büyük romancıları değil. Bunu da almıyorsunuz, tamam mı? Nesne yok bu cümlede. Devam ediyoruz. Ne zaman başlar? Başlangıçta başlar. Ne zaman sorusu bizim için neydi? Zarf tümleci. Tamam, bunu da kısaltarak yazdık. Peki, neyden başlar? Yok. Neye başlar? Yazmaya başlar. A, E eki bizim neyimiz oluyordu? Dolaylı tümleç. Diğer adıyla neydi? Yer tamlayıcısı. Tamam mı? İkisini de yazdım ki gördüğün zaman şaşırma. Devam ediyoruz. Nasıl başlar? Büyük romancıları taklit ederek. Bu bizim neyimiz oluyor? Zarf tümleci. Bunu uzun uzun yazabiliriz çünkü yer çokmuş. İki tane zarf tümleci yan yana olur mu? Tabii ki olur. Nasıl olur? Farklı sorular ile farklı zarf tümleçlerini bulduk. O yüzden bunlar yan yana olabilir. Ne zaman başlar dedik? Başlangıçta. Hangi sorumuza cevap verdi? Ne zaman? Nasıl başlar dedik? Büyük romancıları taklit ederek dedi. Gördünüz mü? Farklı sorularla zarf tümleçlerini bulduk. Bunlar da yan yana gelebiliyor. Anlaştık. Diğer cümlemize geçelim. Orada ormandan denize kadar uzanan büyük taşlar üstünde oturup öğleden sonralarını değerlendirmeyi severdi. Severdi. Bakın bu yüklem. Severdi. Tamam, yüklemimizi bulduk. Şimdi özneyi bulalım. Kim severdi? Cümleyi inceliyorum. Kimseden bahsetmiyor. Kimsenin sevip sevmediğinden bahsetmiyor. O zaman benim burada saklanmış bir tane gizli öznem var.
Nesneye geçtik. Kim severdi? Yok. Kimi severdi? O da yok. Neyi severdi? Orada ormandan denize kadar uzanan büyük taşlar üstünde oturup öğleden sonralarını değerlendirmeyi severdi. Bakın kimi neyi sorularında. Kimi, neyi. Bu da bize neyi verirdi? Belirtili. Yani i, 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 3 i ne yapıyormuş? Belirtili. Neymiş? Belirtili nesne. Bunu da hallettik. Diğer cümlemize geçelim. Eyvah! Arabanın kapısını açık unuttum. İlk önce neyi buluyorduk? Hemen yüklemi bulduk, yapıştırdık oraya. Yüklemden sonra özneyi buluyorduk. Kim unuttu? Cümlenin içinde yok. O zaman nedir bu bizim için? Ben. Çünkü unuttum diyor. Ne oldu? Gizli özne. Tamam, bunda da anlaştık. Unuttum. Neyi unuttum? Arabanın kapısını. Öznemizi bulduk. Şimdi sıra nesnede çünkü. Arabanın kapısını. Bu bizim için ne oldu? Belirtili nesne. Neden belirtili nesne? Buradaki ı'dan dolayı. Gördünüz mü? Peki nasıl unuttum? Açık unuttum. Nasıl sorusunun cevabı neydi? Zarf tümleci. Geldik eyvah. Eyvah biz ne demiştik? Özneye de girmiyor. Yükleme de girmiyor. Nesne, yer tamlayıcısı, zarf tümleci hiçbirine oturmuyor. Çünkü hiçbir sorunun cevabını vermiyor. O zaman bu bizim için ne oldu? Cümle dışı unsurumuz oldu. Anlaştık? Geldik diğer cümlemize. Fakirlerin içinde bulunduğu zorlukları bir nebze olsun hafifletmek için elinden geldiği kadar onlara yardımcı olurdu. Tamam. İlk önce yüklemimizi bulalım. Olurdu. Ama olurduyu sanki tek başıma alamam gibi ondan önce de yardımcıyı beraber almak zorundayım. Neden? Çünkü bunlar birleşik fiildir. Yardımcı olmak. Gördünüz mü? Ol ya da et kelimeleri, fiilleri kendinden önceki kelimelerin çoğunluğuyla birleşerek birleşik fiilleri oluştururlar. Birleşik fiiller de yüklem olduklarında birbirlerinden ayrı olarak alınamazlar. İsterse sonda olsun, isterse ortada olsun, isterse başta olsunlar. Hiçbir şekilde bunları ayıramayız. Neden? Çünkü el ele tutuşmuşlar, birbirini bırakmıyorlar. Tamam mı? Birleşik fiiller. Neydi bu bizim için? Yüklem. Hemen yüklemi yazdık. Tamam, yüklemimizi de yazdık. Şimdi özneyi buluyoruz.
Kim yardımcı olurdu? Fakirlerin içinde lıp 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 lıp. Kimse yok. O zaman bizim için bu ne oldu? O. Ne yani? Gizli özne. Tamam. Şimdi de nesnemizi arayalım. Bakalım nesne var mı? Bir düşünelim. Ne soruyorduk biz nesneyi bulmak için? Neyi? Ne? Kimi? Neyi yardımcı olurdu? Yok. Kimi yardımcı olurdu? Yok. Ne yardımcı olurdu? O da yok. O zaman biz tamlayıcılara geçebiliriz. Tamlayanlara yani tamlayanlar deniyor ya bunlara. Tamlayıcılar. Şimdi onları geçebiliriz. Tamam. Geçelim bakalım nasıl geçeceksek. Ay bir nefes alayım, hızlı konuştum galiba, yoruldum. Nasıl yardımcı olurdu? Elinden geldiği kadar. Ama bunu birleşik alabilir miyim? Bilmem, alabilir miyim? Alabilirim. Elinden geldiği kadar. Zarf tümleci. Hangi soruma cevap verdi? Nasıl soruma cevap verdi, değil mi? Evet. Tamam. Peki neden yardımcı olurdu? Olmuyor. Niçin yardımcı olurdu? Fakirlerin içinde bulunduğu zorlukları bir nebze olsun hafifletmek için. Şimdi bu için sorusu, yani için kelimesi, niçin kelimesinin içinde geçiyor bakın. Niçin sorusunun cevabını da bana kim veriyor? Zarf tümleci. Çoğu soruda şık olarak edat tümlecini de verirler. Ama bunları aynı anda vereceklerini düşünmüyorum. Hiçbir soruda görmedim o şekilde. Edat tümleci varsa edat tümlecini işaretliyorsun. Zarf tümleci varsa zarf tümlecini işaretliyorsun. Ama sadece içinde için varsa, yani niçin sorusuna cevap veriyorsa şıklarda zarf tümleci ya da edat tümlecini işaretliyorsun. Anlaştık mı? Gelelim diğer soruya. Hemen yüklemi buldum. Söylüyor, söylüyor, söylüyor. Bu benim neyim? Yüklemim. Hemen seni yazdım yüklem. Kim söylüyor? Şair. Özne. Peki bir düşünelim. Şair bize ne söylüyor? Şair ne söylüyorsun? O çıkmıyor cevabı. Şair kimi söylüyorsun? Ay o da yok. Şair neyi söylüyorsun? En güzel şiirlerini ormanın içindeki küçük evde sessiz gecelerde yazdığını söylüyor. Bu benim için ne oldu? Belirtili nesne. Tamam mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki ders videosunda görüşürüz. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Kendine iyi bak.